Ben Brva Ömer Resul, bin dokuz yüz seksen altı Erbil doğumluyum. Salahaddin Üniversitesi Beden Eğitimi Bölümü mezunuyum. iki bin on üç yılından itibaren Irak Türkmen Cephesi kadro teşkilatlarında aktif olarak katıldım. Türkmen davasında hizmet ettiğim süreçler içerisinde farklı dallarda görev etmişimdir. Bunların içerisinde Türkmen Öğrenci ve Gençler Birliği Erbil Kolu Sorumlusu, Irak Türkmen Cephesi Gençlik Teşkilatı Başkan Yardımcılığı, Irak Türkmen Cephesi Sivil Toplum Kuruluşları Erbil Büro Sorumlusu ve en son Barış İnsani Yardım Vakfı Erbil Kolu Sorumlusu. Tek bir sloganım var. Türkmenler için seçim bir sayımdır. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yaşasın Türkmen elimiz, yaşasın Erbil'imiz.
Ömrünü boşa vurma.